SPDNet 2014 yılında siz değerli müşterilerinin dijital gücü olmak adına kuruldu ve kurulduğu günden bu yana çağın bütün gereksinim ve avantajlarını kullanarak yükselişinizle yükselmeye, zirvedeki yerini çözüm ortaklarıyla paylaşmaya devam ediyor. SPDNet ile birlikte veri kaybını unutun. Sunulan her hosting ürününde yedekleme garantisi vaat ediyoruz. Siber saldırılardan korunun. Kurumsal hostinglerimizin tamamı siber saldırılara karşı ücretsiz olarak korunmaktadır. Kişisel verilerinize karşı saygı göstermeyen firmaları unutun. Kişisel verilerinizin gizliliğine karşı son derece saygılı ve bir o kadar da hassas tutum sergilemekteyiz. Web sitenizi dakikalar içinde kurun. Sistemlerimizin tamamı EMC Storage, Dell Server ve Juniper Network'la yapılandırılmıştır. Linux hosting çözümlerimiz sizi ve kullanıcılarınızı çok mutlu edecek. Cloud altyapısı ve directadmin ile Linux web hosting kalitesini doruklarına kadar yaşayacaksınız. Bilişim alanında 10 yılın üzerinde tecrübeye sahip, alanında uzman ve yetkin personellerimizle her bir byte verinin sizin için kıymetini biliyoruz. Bizlerle Bilişim Dağı'nın memnuniyet manzaralı zirvesini paylaşmaya ne dersiniz?